Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandır koronavirüsle uğraş çabası devam ediyor. Koronavirüsten kurtulan hastalarda görülen bir yeni semptom görüldü. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yer yine Hindistan. Hindistan'da koronavirüs geçiren 14 hastada olağan dışı derecede büyük karaciğer apseleri görüldü. Doktorlar 13 hastayı kurtarırken bir kişiden ise üzen haber geldiğini belirtti. Uzmanlar bu hastalığın hedef aldığı yaş grubunu da şöyle açıkladı. 2 yıldan beri biliyorsunuz ki ülkemize koronavirüsle mücadele devam ediyor. Bu varyantların en dikkat çeken ise Dünya Sağlık Örgütü'nün endişe verici olarak sınıflandırdığı Delta. Delta'nın doğduğu ülke olan Hindistan'da ise bir kötü haber daha geldi. İngiliz gazetesinde yerel kaynaklardan dayandırıldığı habere göre koronavirüsten kurtulan hastalarda karaciğer absesine rastlandığını gelen ilk bilgilere göre 14 kişide bu durum gözlemlendi. Hindistan başkenti Delhi'deki özel bir hastanede görev alan doktorlar yakın zamanda koronavirüsten iyileşen en az 14 kişide alışılmadık derecede büyük ve birden fazla karaciğer apsesi tespit edildi. Ve maalesef 14 kişi içerisinden birisinin üzen haberin geldiğini, doktorlar 28 ila 74 yaş grubunda 10 erkek ve 4 kadından oluşan bu hastaların son 2 ayda olağan dışı belirtileri yaşandığını da belirtti. Sir Ganga Ram Hastanesi'ne getirildiğini de söyledi. Hastaların 13'ü tedaviye olumlu yanıt verirken maalesef bir kişiden üzen haber geldiğini açıkladı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.